Kay, çörek satamadın diye dünyanın sonu gelmedi ya.
Evet, hadi gül biraz.
Hadi gıdı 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 gıdı.
Bir zamanlar Karlar Ülkesi denen bir ülke varmış. Ve bu ülkenin yöneticisi Karlar Kraliçesi. <laughs> Yüzyıllardır topladığı buz parçalarından kocaman bir ayna yapmış. Ama bir gün bu ayna kırılmış. Ve bir parçası da bir çocuğun gözüne kaçmış. İşte o çocuk benim.
Şuraya bak.
İnanamıyorum. Sana bak.
Aa, aa, gözüm.
Kay?
Kay, neyin var?
Gözüme bir şey kaçtı.
Bir bakayım gözüne.
Tamam bir şey yok.
Kay ama gözüne bakmadan anlayamam ki.
Aa, size bir şey yok dedim.
Ben sadık hizmetkarınız Ice. Ne yaptım ettim, kırılarak yeryüzüne dağılan kış aynasının eksik parçalarını topladım efendim.
Ve
Ve şu anda elimizde tam 3 milyon 760
8. Yani bu ne demek oluyor?
Ne demek oluyor kraliçem?
Kış aynasının bir parçası eksik demek oluyor.
Ah, kraliçem, kraliçem, ben sanırım aynanın kayıp parçasını buldum.
Hiçbirinizi görmek istemiyorum.
Kay, neden?
Şimdi hepiniz gidin buradan.
Yepyeni bir hayata ne dersin Kay? Hı? Hasta annelerin, satılması gereken çöreklerin, hatta okulların ve ödevlerin olmadığı bir hayata.
Evet, öğreniyorum.
Seni adeta büyüleyerek sarayına götürüyor.
Biz de seni kurtarmak için saraya doğru yola çıkıyoruz. Bizim bir an önce Karlar Ülkesi'ne gitmemiz gerekmiyor mu? Karlar Ülkesi mi? Karlar Ülkesi, kız kardeşimin ülkesi. Dolunay yükseliyor ve ben o parçayı sende bırakmayacağım. Kay!
Hayır! Yayda!
Aa, Kay, burada kimler varmış?
Yayda baykuş! Baykuşun verdiği ateş böceklerini kullan.
Sahi, inşallah işe yarar. Korkmana gerek yok. Dayan Kay!
Çabuk ol.
Hayır, hayır! Ben Karlar Kraliçesiyim!
Arkadaşlar nasıl? Hayalimi beğendiniz mi?
Beğenmek ne kelime, bayıldık!
Yaşasın!